Bundan önceki senelerde olduğu gibi bu yılda Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak her zamankinden daha güçlü bir şekilde ilimizden ilçelerimize, kırsal mahallelerimize varana kadar ki en yaygın ve en güçlü teşkilat olarak her zamankinden daha güçlü şekilde bu yılda inşallah kış şartlarında elli noktada toplamda beş yüz otuz dokuz araç, bin üç yüz doksan dokuz personel görev yapacak. Bütün planlamamız bu şekilde hazırlandı. Sadece merkezi noktalarda değil, yine ilçelerimizde, kırsal mahallelerimizde, köy yollarımıza kadar ekiplerimiz görev yapacak. Biz Büyükşehir Belediyesi olarak tüm birimlerimizle bir dakika içerisinde aksiyon alacak şekilde bütün hazırlıklarımızı tamamladık. Karla mücadelede inşallah tabii hazırız. Sadece kış şartlarında mücadelemiz yollarla değil tabii ki. Yine vatandaşlarımızın acil ihtiyaçları noktası karşılanmasında ve en önemlisi sokak hayvanlarının can dostlarımıza ulaşmak için, onların gıda ihtiyacını karşılamak için de ekiplerimiz, Çevre Koruma Dairemiz ekipleri de planlamalarını yaptılar. Başkanımızın talimatlarıyla tabii bu kış şartlarına şimdiden hazır olmamızı ve olası durumda da meteorolojik uyarılara göre teyakkuza geçmemizi kendileri e, talimatlandırdılar. Biz de bu, e, bu şekilde çalışmalarımızı tamamladık. Vatandaşlarımız inşallah huzurlu, rahat bir kış geçirirler. Biz yedi yirmi dört nöbetteyiz efendim. Vatandaşlarımızın da bu noktada bize e, güvenmelerini bekliyoruz.